Şu an Bakü'deyiz. Türkiye'nin 60 yıllık hayali, Türkiye'nin otomobili Togg'u Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın Aliyev'e teslim ettik. Tüm Türk halkı Azerbaycan'a ikinci aracın gitmesinden çok memnun. Hayırlı uğurlu olsun.
Abi eğilsene biraz abi.
İnşallah güzel günlerde kullanırsınız.
Çox sağ olun, təşəkkür edirəm. İlk növbədə əziz qardaşım Sayın Cumhurbaşqanı Rəcəb Tayyip Erdoğana təşəkkürümü bildirirəm.
Biliyorsunuz dün Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Sayın Emine Erdoğan'a araçlarını teslim etmiştik. Bugün de Can Azerbaycan'a geldik ve Sayın Cumhurbaşkanımızdan sonra ilk siparişi veren Sayın Aliyev'e aracını teslim ettik. Gururluyuz, mutluyuz. Dost ve kardeş ülke Azerbaycan'la olan samimi ve güzel ilişkilerimizin bu seviyeye gelmesi ve ikinci aracı onlara teslim ediyor olmamız gerçekten bizim açımızdan büyük bir bahtiyarlık. Türkiye'nin otomobili projesi 7'den 77'ye ülkemizde büyük bir heyecan uyandıran proje. İlk başından itibaren, bu aracı ilk gösterdiğimiz tarihten itibaren aslında vatandaşlarımızın heyecanına şahitlik ediyorduk. Herkes bize otomobil ne oldu, ne zaman çıkacak böyle sorular soruyordu. Hamdolsun dün itibariyle artık otomobilleri teslim etmeye, Togg'u teslim etmeye başladık. Cumhurbaşkanımıza araçlarını verdikten sonra bugün de Sayın Aliyev'e aracını teslim ettik. Kendisi kullandı, çok memnun kaldı. Özellikle Türkiye'nin, Türk mühendislik kabiliyetlerinin, Türk sanayisinin bu noktaya gelmiş olmasından kendilerinin de gurur duyduğunu ve inşallah bu kabiliyetleri hep beraber ileri götürmek istediklerini bize ifade ettiler. Biliyorsunuz dünyada otomotiv endüstrisi büyük bir değişim ve dönüşümden geçiyor. İşte Türkiye'nin otomobili Togg aslında bu değişim ve dönüşümün en başlangıcında doğru teknolojileri doğru zamanda yatırım yapmış olan bir proje. Dünyadan gördüğümüz ilgi de bize bunu ispat ediyor. İnşallah Togg'u sadece Türkiye caddelerinde değil, dünya caddelerinde de önümüzdeki yıllarda göreceğiz. Zaten Togg'un baba yiğitleri, ortakları, teknik ekibi bunun için çalışmalarını yapıyor. İnşallah Türkiye'den bir global otomobil markasını hep birlikte çıkarmış olacağız.